Blok üç. Kusura bakma.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Oğlum Türk korku filmi başlıyor zannettim anladım.
dört K. Klip çekimler iyi gibi duruyor şu anlık.
Kamil Koç kulaklığı.
Ali şu an şey Eray ben şu an böyleyim.
Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma.
Gece rolü. <laughs>
Özledim ama söyleyemiyorum.
Adam ağlıyor.
Bu mikrofonda ne sövüş yapılır amına koyayım.
Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum.
Güzel harbi.
Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi.
Klip güzel harbi.
Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni.
<clears throat> Bir şey yazdı. Klip iyi, yalan yok.
Galiba bilememişim senin kıymetini.
<laughs> Laf atacak diye bir yerden pezevenk.
Ama Allah var seni çok özledim.
Ulan siz var ya chat.
Daha dur anlatma, doluyor gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma.
Hala.
Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum.
O ikinci kısımdaki yeri daha çok beğendim şarkıda.
Güzeldi bence ya.
Güzeldi.
Güzel. Klipteki dolap harbi Adil'in dolap lan.
Vallahi. Ya şöyle <clears throat> klipte böyle ekstra büyük bir çekimler yoktu ama klibin güzel olmasının sebebi bence verdiği hissiyat, bence ondan dolayı biz beğendik gibi geldi birazcık daha. Bir de çekimler